Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 33 hafta bir günüz ve hamile çekimini daha henüz yeni yapabiliyorum. Biraz göbeğim büyüsün diye bekledim. Biraz başka işler, onlar bunlar derken ertelene ertelene bugüne kadar geldik. Saçımızı yaptık bu şekilde. Şimdi Merve ile makyajımı yapacağım. <laughs> Ve sonra çekime başlayacağız. O zaman hepinize iyi seyirler. Bakalım nasıl bir çekim yapıyoruz. Kamera arkası gibi bir şey olacak. Neler giyeceğiz, neler çekeceğiz, nasıl geçecek vakit, kolay mıymış? Hem hamile olup hem bu çekimleri yapmak. Gerçekten ben de sizinle merak ediyorum. O zaman iyi seyirler. Evet, makyajımız devam ediyor ve ben aşırı yoruldum. Bilmiyorum oturmaktan mı ne? Ayaklarım şişti. <laughs> Az kaldı ama makyaj değil mi?
Evet, yaklaşık yarım saate falan biter.
<laughs> Bayağı az kalmış.
<laughs>
Makyajı bitirelim, ondan sonra hemen kıyafetleri ayarlayıp çekime gideceğiz arkadaşlar. Şimdiden böyle oldu ama birazdan kahve içeceğim. Kendime gelirim. Bir de gece uykusuzum. Gece bebek çok hareket etti. Böyle tekme attı falan. Beni hiç uyutmadı sabaha kadar. O yüzden uyuyamadım. Belki de ondan böyle oldu. Şimdi makyajı bitireyim. Kahve içeceğim. Kendime inşallah gelirim. Evet arkadaşlar, <laughs> hoş geldiniz. Ben çok yoruldum. Burada bana kahve yaptılar. Şimdi çekim yapacağımız yere geldik. Masal da uyudu. Hazır uyumuşken hemen şimdi kahvemi içeyim. Bir de ayaklarımın şişi birazcık indi. Rahatladım o yüzden. <laughs> Şimdi arkada çekim yapacağız. Veysel'e bakın. Sen ne rahatına düşkün bir adamsın ya. Gerçekten böyle olduğun için işte kahve içemezsin işte böyle. Şimdi birazdan giyineceğim, pembiş pembiş elbiselerimi giyeceğim. Videoya başlayacağız, fotoğraflara başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Bugün aksi gibi çok yoruldum ya. Hiçbir şey yapmadan yoruldum. Galiba dün şeyi çektik. Biz onu izlediniz mi? Hastane vlog çektik dün. Bak bugün bu kadar yorgunluğumun sebebi hastane vlog. Veysel bir ses yapma, burada video çekiyoruz. O yüzden lütfen paylaştığımız hastane vlogunu izlemediyseniz gidin izleyin. Bakın ne hale geldim burada çekeceğim diye hakkıma girmeyin. Hiç atlamadan videoların hepsini izleyin. Şimdi birazdan giyineceğim, başlayacağım. Hadi yormayayım sizi. Hemen kahvemi içeyim, başlayayım. Yeter, ben kahvemi doydum.
Şunu çekerim. Bunu çekerim abi. Ya. Şunu yapacak bir şey yok.
İçmek isteyen kahvenin devamını devam edebilir arkadaşlar. Dişimi fırçalamıştım sabah. <laughs> Ben gidiyorum giyinmeye. Evet arkadaşlar, bu ikinci elbisemiz. Şimdi bununla çekim yapacağız. Bunu beğendim. Önce pembeyle çektik. Şimdi bununla çekim yapacağız. Böyle işte. Böyle.
Peki Veysel'in hala hazırlanmamasına ne diyorsun?
<laughs> Evet, ben hazırlandım. Veysel'i bekliyorum. Ama o gelene kadar TikTok videoları falan çekeceğiz şimdi. Şimdi birkaç tane video çekerim o gelene kadar. Aslında bakar mısınız? Zayıfım işte. Bak zayıfım. <laughs> Bak bacaklarım falan ince. Göbek de şöyle gittiğini düşünürsek gitmiyor. Mesela şöyle gittiğini kapatın, burayı görmeyin.
O zaman zayıf oluyorum. Bakın kollarım bile ince. Sadece 16 kilo aldım zaten. O zaman şimdi çekim yapacağım. Bakalım sonraki elbisemiz ne olacak. <laughs> Üçüncü elbisem bu da. Şimdi bununla da çekim yapacağız. Hadi doğru söyleyin, çok tatlı oldum değil mi? <laughs> Bence de. Şimdi bununla da şöyle falan. Biraz da çekimler yapacağım. Şimdi bununla çekim yapacağım değil mi aşkım?
Evet.
<laughs> Dün attıkları mesajı bana attım Veysel. Veysel dün akşam bana ne yazmışlar? Ben çekim yapıyorum, NTS'ye girmişim. Bu da orada telefon oynuyor. Herkes yazmış. Veysel ne kadar ilgisiz, sen hastanedesin, o telefon oynuyor. Veysel neden bana laf işittiriyorsun sürekli? Alakası yok, iftiracı olduk. Görmesek yani gizliden telefon çekmesek. Neyse arkadaşlar, yorumlara bu arada en çok beğendiğiniz elbise hangisi onu da yazın. Ben kırmızıyı beğendim çünkü böyle şeyleri sevmiyorum. Çünkü kilolu gösteriyor beni. <laughs> Kilolu şişko falan çıkıyorum. Ama kırmızı da zayıf olup sadece göbeğim olduğu belli oluyor. O yüzden böyle dar daha çok seviyorum. Şimdi de bununla çekeceğiz. Ya evet, ek almış bana Murat. <laughs> Çekim yapayım diye koşmuş, ek almış. Ben onları yedim biraz. <laughs> Ama midem bulandı. Çok şekerliydi Murat. Bir daha şekeri az olsun, tamam mı?
Çocuk uyanacak şimdi.
<laughs> Uyanmadı.
Uyanmadı o da güzel.
Yok. Dayağı yedikten sonra hiç kalkmıyor. Vallahi gelmedi, uyuyor şu an bakalım. İnşallah 2-3 elbisem kaldı, uyur. Neyse hadi devam edelim çekim. Öteki elbiselere de bakın, hangisi güzelse yorumu yazın, tamam mı? Şimdi de siyah giydik. Böyle fotoğraf çekindim göbüşle. Güzel oldu fotoğraf bence böyle de. Bir tane kaldı bundan hariç arkadaşlar. Örnek fotoğrafları Instagram'da paylaşacağım. Oradan fikir olsun diye de bakabilirsiniz. Instagram adresim de aynı, Asena Kızılarslan. Bu arada bir tane kombinimiz kaldı. Şimdi Veysel gelecek. Ona da çekineceğiz. Bu kombin de bitecek. Yorulduğum için oturdum artık. <laughs> Bu kıyafetle oturarak aldık pozları. Bir de masal uyandı. Şu an hareket ediyor. Hareket ettiği için de biraz dinleniyoruz. Aşkım bak göbeğime ne yapıyor bak. Aşkım bak göbeğim bir sağa bir sola gidiyor. Bak. Elini koysana bir.
O da anlıyor fotoğraf şekillerini.
Bak şimdi bek.
Gördüm.
Evet şimdi çekime geçiyoruz. Bir elbise daha giyeceğim. O çok güzel. <laughs> Onu da görün. Hadi bay bay.
<laughs> 3, 2, 1 bende. Evet, bu da son elbisemdi arkadaşlar. Şimdi buna da çekimlerimizi yaptık. Oradan döner <laughs> yiyordu poşeti. <laughs> Döner söyledik, onları yiyeceğiz. Çekim bitti. Allah'ıma şükür hiç uyanmadı çekim boyunca Masal. Çok tekmelemedi, böyle hani rahatsız etmedi beni hiç. Çok da yorulmadım. Evdeki o ağırlığım, yorgunluğum geçti bir anda. Çekimlerimiz de müthişti. Reels videoları, TikTok videoları, Instagram'a postlar, her şeyler mükemmel oldu. Murat çok uğraştı. Murat, Instagram adresin?
Cennet Üstün olarak.
Cennet Üstün.
Evet.
Evet, bir profil var ya.
Ve Murat Üstün.
Şimdi benle daha da güzel olacak. <laughs> Herkesin emeğine sağlık. Arkadaşlar detayları artık Instagram'dan bakabilirsiniz. Orada hepsini paylaşacağım. Instagram asena kızılarslan 1. İkincisi, önceki videoları izlemeyi unutmayın. <clears throat> Bu ikiydi. Üçüncüsü, videoya beğenip yorum yapmayı, en çok beğendiğiniz elbiseyi yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.